Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün sizlere ceviz suyu ile hazırlanan Türk kahvesi ve bunun faydalarından bahsetmek istiyorum. Bu kahve sizin favoriniz olacak benden söylemesi. Tadı mükemmel, etkileri inanılmaz. Kabızlık sorununu gideriyor. 90 kilodan 60 kiloya inmeniz için size büyük bir destek sağlıyor. Sarkan göbek yağları, mayalı hamur gibi olan göbeğiniz, kol, basen ve bacaklardaki kalınlaşma. Tüm bunlardan kurtulmak istiyorsanız geceden hazırlayacağınız 2 tam cevizle mükemmel bir sonuç elde edebilirsiniz. 2 tam cevizi ortasındaki o zarıyla birlikte küçük bir demlik ya da bardağın içerisine aktardıktan sonra üzerine, burası önemli, ılık su ekliyorum. Ne sıcak ne de soğuk olacak. Bir su bardağına yakın suyu ekliyorum ve bunu her gün taze taze hazırlıyorum. Kapağını kapatıyorum ve sabaha kadar bunu bu şekilde bekletiyorum. Sabah kalktığınızda bütün cevizin içerisindeki o vitamin, mineraller suyun içerisine geçmiş oluyor. Suyun rengi de koyulaşmış oluyor. İşte bu su sayısız faydaları bulunuyor arkadaşlar. Metabolizmayı hızlandırıyor, kabızlık sorununu ortadan kaldırıyor. Omega 3 açısından zengin olması nedeniyle sinir sistemini koruyor. Kolesterol dengesini sağlıyor, kötü kolesterol değerini düşürür. Damar tıkanıklığını önler ve kalp hastalıklarına karşı vücudu korur. Yüksek protein içerdiği için tokluk hissi verir. Yağ yakımını hızlandırır, aynı zamanda kilo vermeyi kolaylaştırır. Sindirimi düzenliyor, kabızlık sorununu iyileştiriyor. Bakın suyumuz koyulaştı ve güzel bir kıvam aldı. Rengi, kokusu ve tadı mükemmel. Sağlığa olan faydaları da sayısız. Az önce de bahsettiğim gibi. Şimdi bu sudan hemen şöyle bir tatlı kaşığı dolusu Türk kahvesi ve ceviz suyu ile bunu hemen karıştırdım. Ocağıma götürüp pişiriyorum. Şimdi bu bizim sindirimimizi düzenleyip kabızlık sorununu giderecek dedik. Karaciğer sağlığını ve karaciğerden salgılanan hormonların düzenini koruyor. Aynı zamanda uykusuzluğu gideriyor. Beyin fonksiyonlarını olumlu etkiliyor. Antioksidan içeriğiyle vücuttaki toksinlerin atılmasını hızlandırıyor. Şimdi kahvemizi yaptık. Kalan ceviz suyunu da bir bardağın içerisine döküyorum. Kahvenin yanında içeceğim su bu ceviz suyu olacak. Ve hatta o ceviz tanelerini de kahvenin yanına atıştırmalık olarak tabağın içerisine alın ve 7 gün ya da 10 gün boyunca düzenli olarak bu karışımı kahvaltılardan yarım saat önce düzenli olarak tüketin.
Yarım saat sonra normal kahvaltınızı yapın ve gün içerisinde bolca miktarda su için. Bu karışım en az 7 gün, en fazla 10 gün yapılır. 7 ila 10 gün uyguladıktan sonra mutlaka bir hafta ara verin ve vücudunuzu dinlendirin arkadaşlar. Ve aynı zamanda bu kür değil, farklı kürlerde olursa olsun mutlaka her kür arasında bir hafta kadar boşluk bırakın ki vücudunuzu dinlendirin. Ve aynı zamanda bu kürleri sürekli olarak aynı kürleri uygulamayın. Farklı tariflerle arada yine dinlenme süreci verip o şekilde devam edebilirsiniz. Hamile ve bebeğini emziren, bir takım kronik rahatsızlıkları bulunan, malzeme hassasiyeti bulunan kişiler lütfen bunu kullanmasınlar. Evet, altta yorumlar bölümünde kimler uygulayacaksa ben uygulayacağım demeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Türkan Yellowstone'dan saygılar.